Hepinize merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine bugün yardımsız katlamalı video çekeceğim. VIP kulübü. Ya yüksek masa bekledim ve yüksek masa oturan oyuncu bulamadım. 100 m, 150 m falan denedim de. Bayağı bekledim, kimse gelmiyor. En son bu masayı buldum. Dedim bari bu masaya oturayım. Neyse, oyuna odaklanalım. Murat Udul kardeşimiz istemişti. Murat, benden sana gelsin. Oyuna odaklanalım bakalım. Şimdi elimizi idare eder. Ya ufak tefek hatalı olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü yardımsız bayağıdır oynamıyordum. Bir hatam varsa kusura bakmayın. Elimiz güzel ya, bir siyah 12 gelse açarız. Açmaz. 9 gelse, siyah 12 gelse, 7 gelse bakacağız, deneyeceğiz. Yardımsız ilk defa oynuyorum. Ya o değil de bu görüntüler niye yok ya? Size de acaba öyle mi? Benim profil fotoğrafım, rakiplerin profil fotoğrafları gözükmüyor. En az iki taş çekmem lazım. Çiftimiz var. İyi, güzel bir taş yakaladık. 21, 33. En az 33 sayı açmam lazım. Herhalde bu el açmayacak gibi gözüküyor ama bakalım. Şansa masada da Murat var. Murat Udul. Benden sana gelsin. 8 güzel taş da işimize yaramıyor. Keşke bir tur sonra atsaydı. Bu el açmaz. Per bulsak yine açmıyor. 4 tane çiftimiz var. 1, 2, 3, 4. Yine yakalayamadık.
Bari çift atalım da çift açmasın. Gerçi açmış lan bu. Bu el güzele benziyor. Bakalım toplayalım. Okeyimiz var. 11'ler per. Okey onlara koyak. Okey onda da varmış. Elimiz güzel ya. Bu el kafa atar gibi. Ya eliniz açık geldi mi? Mesela eliniz açık geldi. Bekleyin. Elim 141. İlla biri bana eşek yapar. Biri çift açar diye düşünüyorum. 13. 13'ün ileride işlek olma durumu var. Sarı 5 gelebilir. Mecbur atacağım. Çünkü bütün taşlar işime yarıyor. 3 çift açabilir biri. 13 işlek olur. 6 gelebilir. Hadi Yılmaz bir çift aç bakayım. Böyle yapsak nasıl oluyor? 11'i şuraya koysak, şunu şöyle atsak. En iyisi bildiğimiz gibi devam edelim. Seri düz butonu yok. Bir de süre 30 saniye. Hiç uğraşmayalım. Elimiz güzel. 3 geldi. Güzel taş.
Eli bozmayla uğraşmayacağım ya. 2 saat toplaması zor oluyor. 6'yı 7'nin yanına koysak. Şu an 2 taşayız. Çift açmak için geç kaldı bu. İşleğimiz yok. Ha, çok güzel bir taş geldi. Şu an tekeyiz. Arkadaşlar şu anda tek taşayız. Lan bir tane bile işlek yapmadı ya. Ya da şu mavi 3 kırmızı 3 olsaydı kafaya atardık. Hadi bekleyeceğim, gelecek. İnanıyorum. Bir de şöyle bir durum var. Kafaya giderken kafa yeme durumu da var. Ama yardımsız da pek kafa atacaklarını düşünmüyorum ama. Yerde bayağı taş var. İyi, güzel bir taş geldi. 13'ü atacağım. Bir tane siyah 5, siyah 8 gelse. Ya yanaştı falan ne gelse kafa atıyor bakalım. Tek taşıyız şu anda. Aha, tam istediğim taş geldi. Ve benden size gelsin. Lan 10 işek. 9 yokmuş. Onu böyle buraya koyalım. Ve yapıştır. Şimdi kafaya attık. Birinciyiz. Elimizi açalım yeter.
Bir tane okeyimiz var. Bizim eli açmamız lazım. Şu an 55 sayı var. Çiftimiz de var. Güzel bir taş geldi. Zaten bu çift taşlı inanıyorum bana açtıracak yani. Bir tane sarı 7 gelse harika olur. Ya da 10. Kırmızı 11. İyi güzel taş. O değil, hepsi yanaşır. Bunu açtırmamam lazım. Elimizi açsak birinciyiz. Sarı yediler piyasada yok. İyi, tam istediğim taş attı ya. Durma, direkt yapıştır. Bir tane çiftimiz var. Yine küçük atalım, ne olur ne olmaz. Kafa atar, mafa atar, okey atar. Son taşa kalmayalım.
Ve açmazsa oyun bizimdir. Evet, güzel bir oyun oldu. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider. Yatarım var. 20 sene yatarım var.